Hâris Bin Kays Bin Halde. İslam tarihinde meşhur beş tane Hâris bin Kays adında sahabi vardır. Bunlar bir. El-Haris bin Kays el-Gassani, iki. El-Haris bin Kays es-Sehmi, üç. El-Haris bin Kays veya ona Kays bin Haris de denilir, dört. El-Haris bin Kays veya Abdülkays, beş. Bizim burada kısaca anlatmaya çalışacağımız El-Haris bin Kays bin Halde'dir. Hâris bin Kays bin Halde radıyallahu anh ikinci Akabe biatında bulunmuş, Bedir, Uhud savaşlarına ve diğer savaşlara katılmış, Yemame Savaşı'nda aldığı yaradan kurtulamayarak Hazreti Ömer devrinde vefat edip Yemame şehitlerinden sayılmıştır. Hanımı Üneys binti Nesr el-Fakih adında bir kadındır. Oğulları Muhallet, Halit ve Halde'dir. Hicri on ikinci miladi altı yüz otuz üç yıllarında Yemame Savaşlarında yaralanıp Hazreti Ömer'in devrinde Medine'deyken vefat etmiştir. Kabri ise Medine'de Cennetül Baki'dedir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.